A Para ekranlarından herkese merhaba değerli izleyenler. Ben Hande Özdemir. İşin Sırrı'yla karşınızdayız efendim. Günün öne çıkan konularını konuklarımızla birlikte değerlendireceğiz. Önce turizmle başlayacağız. Türkiye Turizm Yatırımcıları Derneği Yönetim Kurulu üyesi Kaan KAVALOĞLU bizlerle birlikte ve turizme ilişkin teşvik kanununda değişiklik teklifi meclise sunuldu. Bunun detaylarını alacağız. Sayın KAVALOĞLU, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Hande Hanım, size iyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz efendim. Şimdi Turizm Teşvik Kanunu'nda değişiklik teklifi meclise sunuldu. Ne amaçlanıyor, ne anlama geliyor, nedir bu değişiklik talebi? Ne dersiniz buna ilişkin? Buyurun, ayrıntıları alalım.
2634 nolu Turizm Teşvik Kanunu biliyorsunuz bizim turizmdeki aslında en detaylı tek kanunumuz. Bütün sistem tamamen bu kanun üzerine kuruludur. 1982 yılında ilk turizmin gelişmesi amaçlı olarak çıkarılmış bir kanundur. Yıllar içerisinde belli dönemlerde bazı değişiklikler, ufak tefek değişiklikler olmuştur. Ama bir kapsamlı değişiklik 2003 yılında yapılmıştır. Şimdi de bu pandemi döneminde Turizm ve Kültür Bakanlığı özellikle yatırımcının korunması ve tam anlamıyla turizme rekabetçi, biliyorsunuz dünyanın en rekabetçi sektörlerinden bir tanesi turizm. Bu rekabetçi sektörü diğer rakipleriyle birlikte daha dengeli bir şekilde rekabet edebilmesi için hazırlama amaçlı olarak bu kanunda bir değişiklik yapılmasını üzerine çalıştı. Bununla da ilgili sivil toplum kuruluşlarından fikir aldı. Kanunun çıkması için çok ciddi anlamda bir gayret sarf ediyor Kültür ve Turizm Bakanlığı. Tabii burada aslında bu kanun çok detay bir kanundur. Tamamen turizmi ilgilendiren bir kanundur ama turizmci, özellikle yatırımcı bir turizm yatırımı yapmak için yaklaşık 5-6 bakanlıkla muhatap olurken bu kanunda yapılacak olan değişikliklerle tek bir bakanlıkla, yani kendi bakanlığıyla, Turizm ve Kültür Bakanlığı'yla muhatap olacaktır. Bu yatırımcı açısından çok değerlidir. Uzun zamandır beklenilen bir değişikliktir. Bunun olumlu olarak sonuç alınacağına inanıyorum. Tabii ki hiçbirimizin beklemediği çok ilginç bir pandemi dönemi atlatıyoruz. Turizm anlamında yaklaşık %70 bir kayıpla atlattığımız bu dönemde belki kanun olarak pandemi döneminin tam anlamıyla son bulmasını beklemek daha uygun olabilirdi. Ama bu dönemde de hızlı hareket etmeyi düşündü Kültür ve Turizm Bakanımız zannediyorum. Bu amaçla bu kanunun teklif olarak meclise sunulduğu haberini ben de bugün öğrendim. Ama böyle bir kanun üzerinde çalışıldığından haberdardık. Sivil toplum kuruluşlarında bununla ilgili bilgi paylaşımları oldu. Fakat pandemi dönemini Tam anlamıyla bitirdikten sonra bu kanunun çıkması çok daha uygun olacaktı. Benim şahsi kanaatim bu böyle. Ama dediğim gibi rekabetçi bir sektör olduğumuz için bu rekabet şartları altında özellikle yatırımcının önünü açılması anlamında biliyorsunuz iki türlü yatırım var. Özellikle Turizm ve Kültür Bakanlığı onaylı tesislerimiz var ve belediye onaylı tesislerimiz var. Bu kanunun yeni değişikliğiyle birlikte belediye onaylı tesislerin de Kültür ve Turizm Bakanlığı onaylı tesisler haline gelmesi, tek elden denetlenmesi, bu belgelerin tek elden verilmesi anlamında bunlar çok olumlu olacaktır. Tabii çok detaylar var. Hani bu konuyla ilgili yaptırımlar var kanunla ilgili. Dediğim gibi yaptırımların belli bir şekilde son bulabilmesi için de, yani tam anlamıyla yatırımcının lehine son bulabilmesi için de kanunun çok geniş bir perspektifte ele alınması gerekiyordu. Bunu da değerlendirdiğini düşünüyorum Kültür ve Turizm Bakanlığımızın. Bu 30 maddelik kanun teklifi gerçekten turizmcinin, turizm yatırımcısının önünü açacak. Ama tabii çok detay çalışmak gerekiyor. Çünkü bazen dünyada pandemi sonrasında yeni oluşacak olan rekabet şartlarını da iyi görmek lazım. İspanya'nın, özellikle rakibimiz olan İspanya'nın, Fransa'nın, İtalya'nın ve Yunanistan'ın bu şartlarda yaptıklarını da iyi irdelemek lazım. Onlarla rekabet edeceğiz yatırımcı olarak. Yatırımları aynı zamanda yabancı yatırımcıya da açmak çok önemli. Yabancı yatırımcı Türkiye'de olduğu zaman Türkiye'deki yatırımlarını koruyabilmek amaçlı olarak Türkiye ile ilgili bir algı yönetimi olduğunda, olumsuz bir algı yönetimi olduğunda bunun daha farklı boyutlarda olmasını, olumsuz yorumların yapılmasını bir parça önleyici oluyor. Bu anlamda da yabancı yatırımcı açısından da teşvik edilmesi çok önemli. Yabancı yatırımcıların da Türkiye'de olması bizler için çok önemli. Hem rekabet açma açısından hem de biraz önce bahsettiğim gibi onların bu ülkemizdeki yatırımlarını koruyabilmek için bizimle ilgili herhangi bir olumsuz fikir beyanında bizim haklarımızı en az bizim kadar daha duyarlı koruyacaklarını düşünüyorum ben açıkçası. Bu anlamda olumlu değerlendiriyorum. Kanun teklifi şu anda mecliste. Bu 30 madde değişikliğiyle birlikte tabii ki hem yatırımcının önü açılacak hem tek eldeki bu gücün toplanmasıyla birlikte de bazı kurumlar, yani devletin bakanlıkları arasındaki zorlu bir mesafe hızlı bir şekilde kat edilmiş olacak.
Evet.
Onun için Turizm ve Kültür Bakanlığı'nda toplanan bu yetkiyi olumlu değerlendiriyoruz diyebiliriz.
Peki Sayın Kavaloğlu, yatırımlar tarafını sormak isterim. Az önce vurguladınız ki 5 bakanlığa başvurulurken şimdi sayı 1'e düşecek diye. Yanlışsam düzeltin lütfen. Bu noktada bundan sonraki süreçte bu teklifle birlikte yatırımlar tarafı da güçlenir mi?
Doğru.
Ne dersiniz? Özellikle pandemi süreci içindeyiz. Turizm de önemli sektörlerden bir tanesi ama bununla birlikte beraberinde bu tarafta bir güçlenme olur mu yatırımlar anlamında?
Ben Türkiye'deki turizm yatırımlarını üçe ayırıyorum. 1980 öncesi yatırımlar, 1980-2000 yılları arasında yapılan yatırımlar ve 2000 yılından sonra yapılan yatırımlar. 1980 yılından önce yapılan bu Turizm Teşvik Kanunu öncesi yapılan yatırımlar ülkemizin ilk yatırımlarıdır. Biliyorsunuz Türkiye rakip olan ülkelerden 25-30 yıl daha geç başlamıştır turizm yatırımlarına. Ama 1980-2000 yılı arasındaki yatırımlar en feasible, Türkiye'ye turizm hamlesini yaptıran, Türkiye'nin dünyanın sayılı turizm ülkelerinden birisi haline gelmesi. Her zaman söylüyorum, işte nasıl G7 var, G20 var. Turizmin de bir T7'si varsa Türkiye 6. büyük turizm ülkesi olarak bu T7'nin içerisinde olacaktır. Dolayısıyla 82 bin yıllar arasında yapılan yatırımlarla bu hamleyi yapmıştır. 2000 yıllardan sonra tabii ki rekabet şartları çok ağırlaşmıştır. Tüm dünya standartlarına uygun hale gelmiştir. Bu anlamda da 2000 yıllardan sonra yapılan yatırımlarda yatırımın geriye dönüşü biraz yavaşlamıştır. Ama bu gayet normaldir. Turizmin rekabetçi bir sektör olmasını vurguladım daha önce. Bu sebepten dolayı çok tercih edilmeyen bir sektör haline gelmesini önleyecektir bu maddede yapılan bu 30 maddelik değişiklik. Turizm yatırımcısı açısından olumlu olacaktır diye düşünüyorum. Ama çok detay bakmak lazım. Sadece yatırımcı anlamında değerlendirmemek lazım. Turizmin hemen yatırımcı deyince insanların aklına 5 yıldızlı oteller, 4 yıldızlı oteller geliyor. Hayır, bu doğru değil. Turizm tek yıldızlı otellerden, butik otellerden, 2, 3, 4 yıldızlı otellerden tamamından oluşan çok büyük bir sektördür. Bütün sektörü kucaklaması gereken bir kanundur bu. Dolayısıyla sadece yatırımcıyı değil, istihdamı, yatırımcıyı, hatta biliyorsunuz turizm 44 tane sektörü destekleyen bir sektördür. Bu anlamda bütün paydaşlarıyla birlikte ele alınması gereken bir kanundur. Turizmin tek kanunudur. Çok ince irdelenmesi gereken bir kanundur. Kültür ve Turizm Bakanımız da sektörün içerisinden gelen bir insandır. Bu konuda konuya hakimdir. Hem acenta yönünü hem tur operatörü yönünü hem otelcilik yönünü çok iyi bilir. Dolayısıyla bu konuda çok ciddi bir çalışma yaptırdığını biliyorum. Sivil toplum kuruluşlarının da görüşünü aldığı için ben olumlu olarak değerlendiriyorum açıkçası. Sadece tek biraz önce de söyledim, hani bu konuda da kendi fikrimi de beyan etmek isterim burada, şahsi fikrimi. Pandemi döneminde sonrasında ne tarz değişiklikler olacak, nelerle karşılaşacağımızı tam anlamıyla görüp öyle bu şekilde kanunun çıkmasını ben arzu ederdim. Ama dediğim gibi şu anda kanunun çıkmasına, bu kanunun tartışılmasına çok olumlu bakıyorum.
Evet.
Pandemi dönemindeki de görmek gerekiyor diyorum.
Kaan Bey, az önce yabancı yatırımcı algısından da bahsettiniz ki önemli bir konu aslında. Yatırımlar o tarafta güçlenir mi? Bazı olumsuzluklara sebebiyet veriyordu ki bu kanun değişikliğiyle birlikte, bu düzenlemeyle birlikte yabancı yatırımcı noktası da artar mı önümüzdeki dönemde? Az önce sizin vurguladığınız kısma gelmek isterim tekrar.
Ben şimdi turizm tamamen finansla birlikte hareket eden bir sektördür. Dolayısıyla Türkiye'deki finansal reformlarla birlikte turizmde bunu bir reform hamlesi olarak değerlendirmek lazım bu 2634'teki değişikliği. Finansal reformlar ve turizmdeki bu reform bir araya getirildiğinde, birlikte değerlendirildiğinde yabancı yatırımcı için Türkiye cazip hale gelecektir diyebiliriz. Her halükarda tüm dünyadaki turizm yatırımları 15-18 yılda geriye dönerken Türkiye'deki turizm yatırımları 12-15 yıl arasında hala geriye dönebilmekte. Dolayısıyla tüm dünyaya kıyasla daha değerli bir bölgedir. Ben hep şunu da vurgulamak istiyorum. Dünyanın en değerli toprakları üzerinde yaşıyoruz. Biz turizmciler de dünyanın en değerli toprakları üzerinde turizm faaliyeti yapıyoruz. Bunun ne anlama geldiğini biliyoruz. Bunu yatırımcıya da fark ettirmek, özellikle yabancı yatırımcıya da fark ettirmek, onlara bunu doğru anlamda sunabilmek önemliydi. Bu kanunun buna bir saç ayağı olacağını düşünüyorum açıkçası ben de.
Evet, bu türlü önemli gelişmeler aslında sadece yatırım anlamında değil ki haberleri takip ediyoruz aslında tatilciler anlamında da Türkiye cazip bir halde. Şu andaki durumla birlikte bile, pandemiyle birlikte bile buradaki fırsatları takip ediyoruz ama ne dersiniz 2021 yılından beklentiniz nedir? Şöyle genel turizm hakkında da görüşlerinizi de almak isterim ayrıca.
2021 yılı belki gelen kişi sayısı anlamında daha iyi bir yıl olacak ama finansal anlamda zor bir yıl olacak hepimiz için. Bunu göğüsleyecek bir kapasiteye sahip fakat sektörümüz. Fakat bu anlamda tabii ki devletin destekleri çok önemli. Özellikle kısa çalışma ödeneğinin uzamasını gerçekten sektör olarak bekliyorduk. Bunun farklı boyutlarda, en azından turizm boyutunda belki 2 ay uzayabilirdi. Belki bunun tekrardan değerlendirilmesini rica ediyorum ben her anlamda. Aşılanma çok önemli. Özellikle bütün sektörler açısından sağlık ve emniyet öğretmenlerimiz aşılandıktan sonra turizm sektörünün de aşılanması. Çünkü birebir insana insanla hizmet etme zanaatini yerine getiriyoruz. Dolayısıyla birebir muhatap olduğumuz gibi biz ve gastronomide çalışan arkadaşlarımızın da hızlı bir şekilde hizmet sektöründe olan diğer meslekler gibi aşılanmasının gerektiğini savunuyoruz. Tabii ki 2020 yılında çok iyi uygulamış olduğumuz bu turizm sertifikası programı açıkçası bizi çok ön plana çıkardı. Bu anlamda da 2021 yılında tüm dünya bu anlamda turizm faaliyetine başladığı anda Türkiye hemen hemen diğer rakiplerine göre en planda olacak. Çünkü biz 2020 yılını diğer rakiplerimize göre daha olumlu atlattık. Kötü bir dönemi biraz daha olumlu atlattık. Bu yüzden 2021 yılına umutla bakabiliriz. Ama 2021 yılı hani hayalde görmemek lazım. 2021 yılı bir toparlanma yılı değildir. Bizim toparlanma zamanımız 2022-2023'ü bulacak. Bu tüm dünya turizm açısından da böyle. Dünya Sağlık Örgütü'nün, ülkemizdeki bilim kurulunun bütün kararlarını çok sıkı takip ediyoruz. Her şeyden önce insan sağlığı bizler için her şeyden çok daha önemli. Önce sağlık, sonra turizm diyoruz. Hatta bununla ilgili belli bir dönemde biliyorsunuz sloganımız vardı.
Evet.
Misafirlerimizi bu yıl eğlenmeye değil dinlenmeye davet ediyoruz dedik. Bu anlamda da çok bilinçli bir turist profiline sahibiz. Hem iç pazarda hem dış pazarda. Şu anda olumlu gidiyor her şey. Bakalım 2021 yılı ile ilgili bu 2 ayı atlatırsak, önümüzdeki 2 ayı atlatırsak Haziran ayı itibariyle çok olumlu bir dönem gelecektir diyebilirim.
Evet, turizmde önemli gelişmeleri takip ediyoruz. Peki Kaan Bey, çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Teşekkürler efendim. Kaan KAVALOĞLU, Türkiye Turizm Yatırımcılar Derneği Yönetim Kurulu üyesi bizlerle birlikteydi efendim.